Bugün burada bir rüyayı gerçeğe dönüştürmenin, bir hayali taşla, harçla, emekle ve duayla inşa etmenin sevincini, mutluluğunu yaşıyoruz. Terzi Baba sadece bir isim değil, tevazu, irfanın, hizmetin ve maneviyatın sembolüdür. Onun adına ithafen inşa ettiğimiz bu külliyede aynı ruhu yaşatacak, bu topraklara değer katacak bir ilim ve hizmet merkezi olacak inşallah. Bu külliye, camiyle secdeye eğilen bir gönlü, akademisiyle ilme açılan bir zihni, sosyal alanlarıyla birliğe ve kardeşliğe açılan bir kapıyı temsil etmektedir. Yani burası sadece taş ve topraktan ibaret bir yapı değil, aynı zamanda birlik, birlik, beraberlik, paylaşma ve dayanışmanın simgesidir. Gönlü geniş bağışçılarımıza, tüm gönül dostlarına ben Terzi Baba Derneği Yönetim Kurulu ve şahsım adına şükranlarımı arz ediyor. Seçkin heyetinizi saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Diyanet Akademisi Başkanı Sayın Doçent Doktor Enver Osman Kan Beyefendi konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Bizleri akıl nimetiyle onurlandıran, iman, İslam ile nurlandıran Cenab-ı Hakk'a hamd ediyor. İmanda ve İslam'da, tevhid devlette bize örnek olan, önder olan Muhammed Mustafa'ya salat ediyorum. Bu toprakları kanlarıyla sulayan aziz şehitlerimize ve ilim irfan ile yoğuran başta Terzi Baba olmak üzere gönül erlerine şükran ve minnet duygusu içerisinde selam ediyorum. Sayın Başbakanım, Sayın Valim, Sayın Vekilim, protokolümüzün çok kıymetli temsilcileri, Erzincan'ımızın güzel insanları, hanımefendiler, beyefendiler, bu mübarek günde, Cuma gününde hepinizi saygıyla selamlıyorum. Devletleri, milletleri geliştiren, yücelten kurumların başında, müesseselerin başında eğitim kurumları gelir. Çünkü ehliyetli, liyakatli, Erdemli ve eğitimli nesillerin yetişmesi bu kurumlardan olur.
Baba sadece Erzincan'ın değil, Türkiye'nin manevi merkezlerinden biri. Böyle bir merkeze bu mabet ve bu okulu kim kazandırdıysa, kimin emeği geçtiyse, kimin beş kuruşu nasip olduysa Allah hepsinden razı olsun. Ben bu konuda Erkan Yıldırım Bey'in özel gayretini, özel takibini, özel bu işle ilgilendiğini biliyorum. Allah e, ölmüşlerine rahmet eylesin, hayırlarını daim eylesin. Biz de Vakıflar Genel Müdürlüğü olarak ve Diyanet İşleri Başkanlığımız olarak bu mabedin gelecek kuşaklara inşallah hayırlı nesiller yetiştirmesi için Erzincan'ın ve gelen bu işte kabristana gelenlerin ibadetlerini rahat yapmaları için bu müessesenin ayakta kalabilmesi için elimizden geleni inşallah yapacağız.
Bismillahirrahmanirrahim. Cenab-ı Hak Teala Hazretlerine nihayetsiz hamdü senalar. Doğumunun dünyayı şereflendirmelerinin bin beş yüzüncü yılını kutlamamıza birkaç gün kalan alemlere rahmet olarak gönderilen Efendimiz Muhammed Mustafa'ya, aline, ehl-i beytine, ezvacına, ashabına binler salat ve selam olsun. Saygıdeğer Başbakanım, Sayın Valim, saygıdeğer milletvekillerim, saygıdeğer hanımefendi. Ben tek tek protokolü sayarsam Sayın Başbakanım üç dakikam dolacak zaten. Bunun için müsaade ederseniz saymayayım. Öncelikle Akademi Başkanımız biraz önce ifade ettiler. Diyanet Akademisi'nin gerek şu an geçici binasının, gerek askeri hastanenin, eski hastanenin tahsis edilme sürecinde Sayın Valim, saygıdeğer milletvekilim, belediye başkanım, gördüklerim ve en büyük emek Vakıflar Genel Müdürümüz şu an e, inşaatı üstlenmiş ve yapıyor olması dolayısıyla bütün bu hizmetleri devam ettirirken hep Sayın Başbakanımızın himayesini üzerimize hissettik. Cenab-ı Hak hepsinden razı olsun. Hayırlı uzun ömürler ihsan eylesin ve her birimizi hayırda istihdam eylesin. Ne kadar ömür verdiyse o ömrü, o nefesleri rızası istikametinde tüketebilmeyi her birimize nasip eylesin. Sonra bu külliye meydana geldi. Eğitim amaçlı kullanılmasının çok isabetli olacağına hem şehrin ilgili ve yetkilileri Sayın Valimizin riyasetinde hem saygıdeğer Başbakanımız, belediyemiz karar verdiler. Ve burayı da akademinin ek binası, bir eğitim binası olarak efendim tahsis etmek üzere İnşallah bütün dünyaya hemen karşımızdaki kabrinden vallahi dünya için Allah demem sadası yankılanan Terzi Baba'ya layık nesillerin yetişmesine katkı sunmak üzere İnşallah Erzincan'ın maneviyatına, güzelliklerine küçük de olsa bir güzellik daha ilave etmek üzere bu binada tahsis edilmiş olduğu, kimin emeği geçtiyse, kimin duası olduysa Murat Bey ömrünün önemli bir bölümünü, güzel günlerini Burada harcadığı büyük emek verdi başından beri. Daha Cemalettin Bey'le birlikte başlamışlardı. O dönem ya şimdi Bursa Müftümüz Yavuz Bey vardı. Hepsini hayırla yad etmemizde büyük faydalar var. Kimin emeği geçtiyse, duası olduysa, desteği olduysa, katkısı olduysa, emeği olduysa Cenab-ı Hak hepsinin emeğini, desteğini, duasını mizanlarına koysun. Onlardan razı olsun. Allah Celle Celaluhu hepimize hep sağlık ve afiyet içerisinde rızasına uygun muvafık ömürler nasip eylesin.
Sayın Başbakanım, kıymetli hanımefendi, Sayın Valim, Sayın Milletvekilim, Sayın üçüncü Ordu Komutanım, Sayın Vakıflar Genel Müdürüm, Kültür Bakanlığı Bakan Yardımcımız. Tabii sıradan sayınca da çok oluyor ama bağışlayın. Rektörümüz, Başsavcım, Adalet Komisyonu Başkanım, çok değerli eski milletvekillerim, belediye başkanlarım, buraya Orman Bakan Yardımcım, özür diliyorum, burada kendileri, Toprak Mahsulleri Ofisi Genel Müdürüm. Aslında herkes söylenmesi gerekeni söyledi ama son cümleyi Sayın Başbakanımız söyleyeceği için hürmet ve saygılarımı arz ediyorum. Hayırlı olsun.
Sayın Başbakanım, kıymetli hanımefendi ve birbirinden değerli, memleketimize hizmet etmiş, memleketimizden doğmuş, ülkesine hizmet eden çok kıymetli bürokratlar ve kıymetli abilerim. Esselamu Aleyküm. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün burada Erzincan'ımızın gönül dünyasında derin izler bırakmış büyük bir veli Terzi Baba, Terzi Baba Hazretleri'ni anmak ve onun adına inşa edilen bu kıymetli külliyenin açılışını yapmak üzere bir aradayız. Terzi Baba Hazretleri bu topraklardan dünyaya gelmiş, hayatını dürüstlük, samimiyet ve tevazu üstüne inşa etmiş bir gönül insanıdır. Çocuk yaşta iş hayatına atılmış, emeğin, helal lokmanın değerini yaşamıyla bizlere göstermiştir. Dükkanında terzilik yaparken ezan okunduğunda işini bırakıp secdeye koşan, malın ve mülkün değil, insanın, maneviyatın değerli olduğunu öğreten, gönlü zengin bir erendir. Tasavvuf yolunda ilerleyerek sadece Erzincan'da değil, bütün Anadolu'ya manevi bir ışık olmuş, hikmetiyle, edebiyle, merhametiyle insanların gönlünde yer etmiştir. Vefatından sonra da türbesi halkımızın muhabbet ve hürmet için ziyaret ettiği manevi bir merkez olmuştur. Bugün açılışını yaptığımız bu külliye, Terzi Baba Hazretlerinin bıraktığı manevi mirası yaşatacak, geleceğe taşıyacak çok önemli bir mekandır. Burada ilmi öğrenecek, gönüller huzur bulacak, kardeşlik ve dayanışma duygusu güçlenecektir.
Terzi Baba Hazretlerinin hayatı bizlere şunu öğretiyor. Dünya hayatının gelip geçici olduğunu, kalıcı olan ise gönüllerde bıraktığımız izlerin, o izin gönüllerde iyilikle, samimiyetle, merhametle nakledişini. Yüce Rabbim bizlere Terzi Baba'nın yolunda giderek kalplerimizi hakikatin nuruyla aydınlatmayı, milletimize ve bütün insanlığa hayırlı hizmetler etmeyi nasip eylesin.
kırk beş yıldır birlikte çalışmaktan onur duyduğum Erzincan'ımızın medarı iftiharı, saygıdeğer Başbakanım, saygıdeğer eşi hanımefendi, baba ocağına, ana kucağına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sayın Valim, çok değerli protokol, hepinizi sevgi, saygı, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Terzi Baba Külliyesi açılışımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Erzincan'ımızın medarı iftiharı Sayın Başbakanım, sizler Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde Erzincan'ımıza sayısız eserler kazandırdınız. Yollar, köprüler, barajlar, okullar, hastaneler, üniversiteler ve bugün de Erzincan'ın gönül dünyasına dokunan bu müstesna külliyeyi şehrimize kazandırarak yine tarih yazdınız. Bu eserde emeğinizi, yüreğinizi koydunuz. Erzincanlar bunu asla unutmayacak. Erzincanlı hemşerilerimiz sizlere ve Sayın Cumhurbaşkanımıza en kalbi şükranları sunuyor. Sayın Başbakanım, ülkemizi karada, havada, denizde ve haberleşmede adeta çağ atlatan devasa yatırımların mimarı olarak devletin hizmet tarafında tarih yazarken diğer yandan hayır işlerinizde asla ihmal etmediniz. Sizlerin ve değerli eşiniz Sayın Semiha Yıldırım hanımefendi ve kıymetli ailenizin katkı ve öncülüğünde Türkiye genelinde ve Erzincan'ımızda anaokullarından camilere, külliyelere nice hayırlı işlere vesile olduğunuzu ve bu konuda adeta yarıştığınızı bizzat görüyor, şahit oluyor. Sizinle ve ailenizle gurur duyuyoruz ve alkışlıyoruz.
Gençler, güzel olmuş mu? Beğendiniz mi? Siz Türkiye'nin geleceğisiniz, umudusunuz, teminatısınız. Onun için size ne yapılsa, hangi hizmetler, hangi eserler kazandırılsa hepsine fazlasıyla layıksınız. Sizlerle gurur duyuyoruz.
Evet, değerli hemşerilerim, değerli protokol, bugün mübarek Cuma günü, Ağustos'un son cumasını idrak ediyoruz, ihya edeceğiz biraz sonra. Bugün de Terzi Baba'ya, yani Erzincan'ın manevi şahsiyetine bir vefamız ve bu vefanın yerine getirilmesi borcunu da eda ediyoruz. Terzi Baba, diğer adıyla Mehmet Vehbi Efendi, bin yedi yüz seksen bin sekiz yüz kırk yedi yılları arasında bu topraklarda yaşamış, yaşamıyla, hal ile, söz ile hemşehrilerimize, gençlerimize büyük bir ilham kaynağı olmuştur. Onu başlangıçta bir terzi olarak küçümseyenler ferasetini gördükten sonra ve derin maneviyatını hissettikten sonra daha fazla saygı duymaya başlamışlardır. Onun Kenzül Fütuh diye toparladığı bir kitabında birçok hikmetli sözler var. Dünyaya aldanma, ahireti unutma. Dünya bir gölgedir. Peşine düşme, o zaten kaybolur. İncitme ki incinmeyesin. Gönül gözü açık olanın gözünde perde olmaz. Bunun gibi onlarca hikmetli sözleri var. Sözlerinden daha önemlisi bu ülkenin manevi hayatına çok büyük katkılar sağlamıştır. Ölümünden yüzlerce yıl geçmiş olmasına rağmen her gün, her yıl akın akın insanlar onun manevi huzurunda gelip dua etmekte ve Cenab-ı Hakk'a şükürlerini, nimetlerini beyan etmektedir. Değerli hemşehrilerim, Ağustos ayı sadece sıcak bir yaz ayı değildir. Ağustos deyince adeta tüylerimiz diken diken oluyor. Ayrıca gururumuz da tavan yapıyor. Çünkü Ağustos zaferler ayıdır.
Malazgirt Zaferi, Çaldıran Zaferi, Sakarya Meydan Muharebesi, Büyük Taarruz gibi Anadolu topraklarının bekasını garanti altına alan birçok sefer, birçok zafer bu topraklarda gerçekleşmiştir. Bu vesileyle bize Anadolu'nun kapısını açan Sultan Alparslan'dan düşmanı bu temiz topraklardan kovan, Anadolu'yu yeni Türkiye Cumhuriyeti ile buluşturan Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve bu arada bu topraklara, bu millete hizmet eden o büyük insanlara, tüm şehitlerimize bu mübarek günde Allah'tan rahmet diliyorum, şükranlarımı iletiyorum. Değerli hemşerilerim, burası bir ilim irfan merkezi, Diyanet İhtisas Merkezi olarak görev yapıyor. Aslında Diyanet İşleri Başkanımız da bugün burada olacaktı. Fakat başka daha ehemmiyetli bir programı çıkması vesilesiyle gelemedi. Kendisi hayırlı olsun dileklerini iletti. Ben de buradan değerli hemşerilerimize iletmiş oluyorum. Tabii değerli hemşerilerimiz, bu şehrin yetiştirdiği değerli bilim adamımız, İslam alimimiz Burhan İşleyen, Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı ve yine Fatih Kurt Beyefendi, Diyanet'in önemli simalarından ve Akademi Başkanı bugün bizlerle beraber.
Allah rızası için El Fatiha.
Evet, Fatih hocamıza teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun, ağzına sağlık.
Terzi Baba Külliyesi'ni, camisini, açılışını gerçekleştiriyoruz. Rabbim bu merkezde gençlerimizin dinini, diyanetini bilen ve ülkemizin manevi hayatına büyük destek verecek din adamları yetişmesine e, fırsat versin, nasip etsin. Bu duygularla açılışı yapıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, Bismillah.
صراط الذين فلا يشكرون. ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم.
Lerden eyle. Ya Rabbi, bizleri mevcudatın maliki, ellerimiz açık, boyunlarımız bükük, meşriki vel mağrib. Allahümme nakkina minel
ذاكرين واجعل أبداننا أبدان المطيعين.
Zor değil mi? Bırakın bu işi. Bu bayan işi değil. Zorluk da çektim, sıkıntı da yaşadım. İşsizlik diye bir şey yok. Ben ilkokul mezunuyum ama kendi işimin patronuyum. Bir kanepe getirdim. Söktüm, çaktım, söktüm, çaktım derken kanepeyi başardım, yaptım. Şark köşesi siparişi geldi. Döşemesini yaptım. Müşteri geldi, çok harika olmuş, tam istediğim gibi olmuş. O zaman yani bendeki motivasyonu görmeniz lazımdı. İşsizlik diye bir şey yok. İnsan istedikten sonra her yerde iş var. Limon da satar, marangozluk da yapar. Dördüncü kattan kanepe indirdiğimi bilirim ben. Ama ben yirmi bir yılımı geride bırakmışım. Çırak bulmada zorlanıyoruz. Eleman çalıştırmakta zorlanıyoruz. Sokaklarda geziyorlar. Hepsi ben üniversite mezunuyum diyor. Hepsi ben işte lise mezunuyum diyor. Çırak olarak mı çalışacağım diyorlar. Bir yerden başlamak lazım. İnsan istedikten sonra başarır.